Evet, bir tane şofbenimiz var. <clears throat> Ee, üç iki buçukluk bir kablo ile gelmiş hat. Sol tarafı faz, orta nötr, sağ taraf toprak çıkışı yapılmış. Antigron kablo çekilmiş şofbene. Ee, bu otuz dört amperlik bir akım çekiyor üçüncü kademede. Hani birinci kademe ve ikinci kademede biraz daha düşük çeker. Ama üçüncü kademede otuz dört amper çekiyor maksimum. Ee, kablo kesiti biraz kalın olmalı. Yani minimum dört milimlik olmalı buraya. iki buçuk milimlik çekilmiş. Ama birinci dereceyi kaldırıyor. Sıkıntı yok. Hani bir ve ikiyi kullanabilirsiniz. üçe çıkartmamanız gerekiyor. Buraya faz, e, nötr. Buradan bir termik var. Termikten rezistansa gidiyor. Faz kablosu var. Faz kablosu da buradan potansiyometreye giriyor. Potansiyometreden tekrar buradan çıkış yapıyor. Bu fazlar da rezistansa gidiyor. Ee, ani su ısıtıcı bu. Biraz toprak hattı falan olmalı. Toprak hattı yok bakın. Yani tesisatta toprak hattı yok. Ee, kabloda var ama bu hatta, bu hatta toprak hattı yok. Termosifon kullanmayı tercih ederim. Tavsiye ederim. Hani termosifon daha sağlıklı. Şofben ani su ısıtıcı. Termosifon biraz da zamanla suyu ısıtıyor. Suyu zamanla ısıttığı için e, içindeki hazır olan suyu kullanıyorsunuz. Biraz daha sağlıklı termosifon. Burası klemens bağlantısı. Burası rezistans bağlantısı. Burası potansiyometre. Yani kablolar gayet kalın. dört milimlik kabloyla çekmişler hattı. Bakın hani buradan belli yani. Kablo kesitleri dört milimlik. iki buçuk milimlik değil. Bu da dört milimlik. Bu iki buçuk milimlik. Bu da iki buçuk milimlik.